Değerli izleyiciler, şimdi bu kanalda ben çok fazla siyaset konuşmuyorum ama hep de söylüyorum, yani ekonomi denilen bilimin doğuşunda adı başkaydı. Bunun İngilizcesi şimdi economics. Yani biz ekonomi, iktisat diye çeviriyoruz. Siyasi iktisattı doğduğunda. Political economy. Economy politics Fransızcası. Ekonomi politik. Efendim. Şimdi bunun gibi siyasi iktisat falan. Yani iktisatla siyaset ayrılamaz bir bütündür. Karşılıklı etkileşimleri çok fazladır. Siyaset konuşmadan bizim bazı ekonomi yorumcuları, finans yorumcuları tam bir siyaset cahili olarak işte döviz şöyle olur, borsa böyle olur falan diye konuşuyorlar ama her dakika yanıldıklarını görüyoruz. Bu iş bir falcılık gibi tabii. 100 kere yanılın, 3 tane doğru bir şey söyleyin. O 3 taneyi sizin takipçileriniz öne çıkarabilir veya siz çıkarırsınız. Geriye kalan 97 yanılgıyı kimse hatırlamaz. Ama hepimiz yanılabiliriz bu arada. Sosyal bilimler öyle çok kesin bir şey değil. Hani iktisat bilimiyle ilgili bir espri vardır. <laughs> İktisat bilimi meteorologların, meteorolojinin <laughs> kendini daha iyi hissetmesi için icat edilmiştir diye. <laughs> Yani onlar yanılıyorlar ama bak bunlar daha çok yanılıyorlar diye. Şaka bir yana. Böyledir tabii. Herkes yanılır ama işin doğru dürüst biraz analizinin yapılabilmesi için siyasette iktisatı ihmal etmemek lazım. İktisat konuşurken de siyaseti ihmal etmemek lazım. Onun için bugün biraz siyasete de bakmak gerekiyor. Dönelim şunlara. Birincisi, muhalefette tabii muazzam bir dağınıklık var. Bunu herkes görüyor. Oraya gelmeden önce bu dağınıklığın sebebine seçimi kaybetmiş olmaları. Genel seçimi kaybetmiş olmaları. Hem Cumhurbaşkanlığını kaybetmiş olmaları hem parlamentoda çoğunluğu. Şimdi aslına bakarsanız bu iki meselede yapılabilecek şeyler ve yapılamayacak şeyler farklıydı. Yani parlamento ve Cumhurbaşkanlığı meselesinde. Ben 13 Mayıs'ta Para Analist sitemizde bir siyasi analiz yayınladım ve isteyenler dönüp ona bakabilirler. Orada şunu yazdım. Muhalefet anketlere de bakarak kendini çok iyimser bir yere koydu. Yani seçimi kazanacağını neredeyse garanti gibi görüyor. Halbuki o anketler yanılıyorlar. Durum öyle değil.
Kazanmak da o kadar kolay değil diye ve sonra da sebeplerini açıklamıştım. Merak edenler başka zaman o YouTube'da sebeplerini de ayrıca sayarım. Bunları bakabilirler efendim. Şimdi bir önemli yanlış analiz onunla ilgili muhalefetin yaptığı şuydu. Ülkede büyük bir ekonomik kriz var. Boş tencere her sorunu çözer. Bunun getirdiği şeylerden bir tanesi dış politikadan tutun, iç politikada başka konulara ve birçok mesela savunma sanayi gibi şeylere ve başka birçok durumda muhalefet pasif bir tutum izledi. Sadece ekonomi konusunda büyük ölçüde tavır koydu ve onda da yani ekonomik krizin ve enflasyonun meseleyi büyük ölçüde çözeceğini düşündü. Durum öyle değildi ama. Birincisi büyük yanlış, ülkede ekonomik kriz yoktu. Tabii bunu başka bir zaman anlatmak mümkün. Belli bir cins bunalım vardı ama kriz yoktu. Şimdi krizle bunalımın ne farkı var diyeceksiniz. Birisi şeydir, akut bir durumdur, öbürü kronik bir durumdur. Akut durum adamı ölüme götürür. Yani kalp krizi akut bir durumdur. Yüksek kolesterol ve efendim onun sonucu olarak belli bir kalp yetmezliği veya merdiven çıkarken yorulmak falan sizi krize doğru götürecek bir işarettir ama kriz değildir. Hayati tehlike yaşamıyorsunuz henüz. Ama kalp krizi geçiriyorsanız hayati tehlike yaşıyorsunuz. Bakın, kriz ortamı hemen her iktidarı şeyden düşürür. İktidardan düşürür. Ve o zaman boş tencere gerçekten de her iktidarı götürür. Ama durum böyle değildi. O muhalefetin kendi kafasında olan bir şeydi. Maalesef nasıl bazı anketçiler iktidarı bu yönde yanlış yönlendirdi, muhalefeti bu yönde yanlış yönlendirdilerse, bazı iktisatçı dostlarımız da kendilerinin analizleri öyle olduğu için herhangi bir kötü niyet göstermeden ülkedeki krizle ilgili durumu, ekonomik durumu abarttılar. Ve o da yanlış siyasi sonuçlara yol açtı şey açısından, muhalefet açısından. Neyse, o başka bir tartışma konusu. Başka hatalar da söylenebilir. Bu altılı masanın evet önemli bir ittifak olduğu fakat asgari müşterekler üzerinde yürüdüğünden dolayı ancak savunma futbolu yapabildi. Çünkü asgari müşterekleri o kadar az ki onun üzerinden bir hücum futbolu oynayamadılar. Bu normal bir şey. Zararı da vardı, avantajları da vardı. Ama İşin taktik olarak yönlendirilmesi, yani altılı masa doğru bir strateji olmakla beraber taktik yönetimi son derece kötü yapıldı. Bunun ayrıntılarına burada girmeyeceğim. Nitekim muhalefet liderlerinin, ana muhalefet lideri de bence iyi bir stratejisti Kemal Bey. Ama taktik bakımından aynı şeyi söyleyemeyeceğim. En azından bu son 1-2 senede önemli taktik yanlışlar yapıldı. Bunun ne kadarı doğrudan Kemal Bey'e bağlıdır, ne kadarı yanındaki kurmay heyetine ve altılı masanın diğer ekiplerine bağlıdır. Şurası bir gerçek ki altılı masa denilen veya Millet İttifakı denilen yapıyı sürdürmek gerçekten zordu. O kadar zordu ki vaktin büyük bir kısmını ona ayırmak gerekiyordu. Nihayetinde bir insanın tek başına hem onu yapmak hem bunu yapmak o kadar kolay bir şey değil. İşin açıkçası söylemek gerekirse herhalde burada epey bir küfür yiyeceğimi tahmin edebiliyorum. Ben seçim sürecinde Kemal Bey'i partisinin en başarılı isimlerinden biri olarak gördüm. Yani onu burada teslim etmem lazım. Yaşına rağmen kendisinden çok daha genç olanlara göre nispetle daha esaslı bir faaliyet gösterdi. Onun için şunu da pek kabul etmiyorum. Yani işte Kemal Bey olmasaydı, başka birisi olsaydı, A kişisi B kişisi fark etmez, muhalefet iktidarı kazanırdı, işte açık fark atardı falan, böyle bir şey olmazdı benim kanaatimce. Yine o yazıda belirttiğim gibi 20 senelik neredeyse yarı totaliter hale gelmiş, oldukça popülist ve otoriter bir rejim öyle bir kere yatacağız kalkacağız, sonra gideceğiz oy atacağız, her şey çok güzel olacak. Öyle olmazdı. Her şey çok güzel olur tabii ama zamanla olur. Bunun ilk şartı da muhalefet açısından kendi ittifakını dağıtmamak idi. Tabii kendinizi bu kadar iyimser bir noktaya, bu kadar zafere hazırlarsanız bir düş kırıklığı arkasından böyle bir dağınıklığa sebep olur. Büyük hatalardan bir tanesi bu mücadelenin uzun soluklu bir mücadele olması gerektiği muhalefetin, onun vurgulanmaması ve hani her şeyin belki de tek bir ata oynaması idi. Yoksa Cumhurbaşkanlığını kaybetseniz bile parlamentoda daha iyi sonuç alabilecek ittifak mekanizmaları vardı. Son derece yanlış bir şekilde bu uygulanamadı. Şeyin içinde, muhalefetin içinde Ekrem Bey gibi, Mansur Bey gibi son derece başarılı, daha genç şeyler vardı, politikacılar vardı. Ama yani onlardan da mucize beklemek o zaman da yanlıştı. Şimdi bugün de yanlış. Doğrusu ben mesela Ekrem Bey'in bazı eleştirilerini haklı görmekle beraber hemen onun ertesi günü böyle bir şey açmasını, bir değişim bayrağı açmasını ama uzun yıllar, ta geçenlerde daha çok yeni Özgür Bey'in elinde tutum belgesiyle çıkana kadar onun bir Düşünsel, ideolojik demeyeyim yani fikri altyapısının ortaya çıkmayışını, değişim değişim denilip de bu değişim nedir söylenemeyişini, en son o tutum belgesinde de adeta biraz böyle sentetik bir şey olarak, ya şimdi bunun bir fikri temeli lazım, birkaç uzman otursun bunları yazsın. Bana öyle geldi o. Yani birileri oturmuş yazmış. Onu içselleştirdiklerini o ekibinde düşünmüyorum. Yani ana muhalefetin içindeki <laughs> ana muhalefet, öyle diyeyim artık. Muhalefetin içindeki muhalefetin de bir sorunu var. Ben yeniyim diyor ama yanındaki herkes eski ve eski hataların neredeyse birincil dereceden sorumluları orada veya öyle gözüküyor o insanlar. Dolayısıyla o yenilik şeyi insanları ikna etmiyor. İkincisi tabii çok özel durumlar haricinde bu ülkedeki siyasi partiler yasasından kaynaklanarak kolay kolay bir genel başkan değişemiyor. Nitekim kurultayda, CHP kurultayında da Kemal Kılıçdaroğlu'nun lider olarak kalacağını düşünüyorum. Bunun kötü bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Sonuçta Ekrem Bey ve diğer başka adaylar yaşları daha genç, zaman içinde orada yükseleceklerdir. Ve belki geleceğin genel başkanları olacaktır. Bunu hemen bugün, yani darbe kelimesini kullanmayayım ama böyle onu bile çağrıştıran bir acelecilikle yapmaya gerek yok. Çünkü şu da doğru değil. Yani burada hemen bir değişim yaparsak her türlü ittifak düzgün olur. Ondan sonra CHP büyük bir başarı kazanır vesaire. O da çok doğru gelmiyor, gerçekçi gelmiyor bana. Muhakkak ki bir şeye ihtiyaç var. CHP için bir yenilenmeye, bir öz eleştiriye ve insanların heyecanını yeniden yükseltecek bir şeye. Ama şu ana kadar değişimci grupta bu dediğim unsurlar ortaya çıkmadı. Çıksaydı başka şeyler söyleyebilirdim. Yoksa söyledikleri fikir, yani bir değişimin, bir silkinmenin, bir moral düzeltmesinin gerekli olduğu savı yanlış bir sav değil. Dolayısıyla şeyden de Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarafından da bir noktaya işaret edeyim. Şimdi öyle bir şey oldu ki hani her türlü kabahat, her türlü yanlış Kemal Bey'in üstüne yükleniyor. Kazanmış olsaydı da bu hataların, var olan hataların hiçbirisi gözükmeyecekti. O zaman da her şey muhteşem bir şekilde onun mucizesi gibi gözükecekti. Maalesef liderliğin şeyi budur. Ama şunu vurgulamak isterim yani.
Kemal Bey elinden geleni yapmıştır. Fakat söylediği şeyler birçoğu da doğru. Mesela %48'in son derece önemi vardır ve böyle bir otoriter rejimde 2 puanla yenilmek, eğer kendinizi düzgün bir şekilde tutabiliyorsanız bir sonraki seçimde kazanacağınızın da teminatıdır. Ve 2028'e kalmayabilir o seçim. Yani eğer yerel seçimleri kazanırsanız, şimdiki durumda çok zor, büyük bir ihtimalle 2024'te değilse de 25'te erken genel seçim demektir bu.